Ben Leyla Belis Bozten, 11 Mayıs Şehitleri Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıfım. Ben kitap okumayı çok seven biri olduğum için, eniştem de yazar olduğu için ona bir gün dedim ki enişte bana yardımcı olur musun? Ben bir kitap yazmak istiyorum. O da bana yardımcı oldu ve bir kitap yazdık. Bu benim ilk kitabım. Çocuklara yönelik bir kitap yazdık. İnşallah daha güzel kitaplar da yazacağız. Bu çocuklara yönelik bir kitap. Masala yönelik çocukları maceraya sürükleyecek bir kitap. Bunun devamı da gelecek. Bu benim ilk kitabım. İnşallah yayın evinin desteğiyle de bir daha kitap yazacağız. 1000 adet basıldı. Eniştemle beraber yaptık dediğim gibi. Ben taslak oluşturdum. Eniştem de tamamladı. Beraber güzel bir kitap tasarladık.
Tamam.
Sponsor desteğiyle yaptık. Kitabımızı çok beğendiği için bize yardımcı oldu. Böyle bir kitap basmamıza yardımcı oldu. Yine gençlere ve çocuklara yönelik kitaplar yazmak istiyorum. Yine maceracı olmasını istiyorum. Çünkü ben maceracı kitapları seviyorum. Asla hayallerinizin peşinden koşmayı bırakmayın. Siz isterseniz her şeyin üstesinden gelebilirsiniz.
Benim de 3 kitabım çıktı, dördüncüsünü yazıyorum. Leyla Belis aslında çok zeki bir kız. Kendini sürekli geliştiren, sürekli üzerine katan bir kız çocuğu. Bana sürekli sorular soran, yazmak hakkında bilgi edinmek isteyen zamanlarda bir hikaye yazmıştı. Hikayesinden çok etkilenmiştim. Hatta demiştim ki daha fazla yazarsan güzel bir hikaye kitabı oluşur. Ve Leyla gel zaman git zaman üzerine katarak çok güzel bir masal kitabına dönüştürdü bunu. Ben de az bir emeğim geçtiyse ne mutlu bana ki inanıyorum ileride daha fazla güzel kitaplar yazacağına. Yeni Cemil Meriçler aslında gelişiyor şu an gördüğünüz üzere. Leyla çok zeki bir kız, lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Sana şeyi anlatmaya çalıştım, yazmış.